Albimo Alanyaspor Teknik Direktörü Hüseyin Kalpar, Elazığspor karşısında kazanmak için bir şey yapamadıklarını ve ofansif oyunda etkisiz kaldıklarını söyledi. Kalpar, Elazığspor'un iddiasız olmasının sahada rahat olmasını sağladığını da ifade ederken Elazığspor'un üç puanı hak ettiğini belirtti.
Tabii biz buraya iyi bir netice almak için geldik ama maalesef alamadık. Tabii alacak bir şey de yapmadık, kabul etmek gerekir. Ee, bizim takım mücadele ederek kazandı. Şu ana kadar kazandığı maçları bu şekilde kazandı. kırk yedi puanı böyle aldı. Ee, gerçekten e, iyi mücadele edip çok koşup ve takım halinde bunu yapan takımdık. Bugün bunu yapamadığımız için sıkıntı yaşadık. İkinci bir sıkıntı, ofansif yönde sıkıntımız var. Ee, ofansif yönde hiç etkili olamayınca ister istemez atak yiyorsun, ister istemez timing hatası yapıyorsun, ister istemez pozisyon hatası yapıyorsun ve e, eksikliğimiz de var. E, takdir edersiniz ki e, Emre bizde çok önemli bir oyuncuydu. Ondan yoksunuz. Milli takıma gitti, ayağı kırılmıştı. Efecan'dan yoksunuz, e, Sinan'dan yoksunuz. Bunların hepsi, üçü de banko oynayan ve bizi başarıda çok büyük emekleri olan bir oyuncularımızdı. Onun için ofansif yönde etkisiz kaldık. Ee, ama Elazığ'ın da hiçbir iddiası yok. Ne yukarıda ne aşağıda. Ee, rahat olmanın e, avantajını da yaşadı. Biz daha fazla e, stresli olduğumuzu e, düşünüyoruz. Çünkü biz illaki ne olursa olsun puan almalıyız veya üç puan almalıyız şeklindeki düşüncemiz bize ister istemez e, rahatsızlık verdi. E, tabii ki bu kadar olumsuzluklara rağmen e, hem takım adına ofansif yönde olumsuzluklar hem de e, çok basit duran toptan gol yemenin e, dezavantajını yaşayan, yaşayan bir takım. E, e, dolayısıyla mağlubiyetten kurtulamıyor. E, pozisyonumuz var mı desem pozisyonumuz da yok. Son anda ancak iki sıfırdan sonra Ayten'in bulmuş olduğu bir pozisyon var. Onun dışında pozisyon yok. Elazığ'ın daha fazla pozisyonu var. Elazığ'ı e, kutlamak istiyorum, tebrik etmek istiyorum. Hak ettiği bir galibiyeti aldı. Biz de kazanacak hiçbir şey yapmadık. Ama önümüzde dört maçımız var. Bu dört maçı da e, kazanabilme özelliği içerisinde nasıl olabiliriz? Onun çalışkanlığı içerisinde, onun düşüncesi içerisinde olacağız. Biz buraya kadar getirdiysek bu oyuncularımızla getirdik. Ve bundan sonra da devam edeceğiz. Önemli olan e, ipi göğüslemek bizim için e, çok büyük başarı. İlk altıda kalmak. Bunu yakalayacağımız inancı içerisindeyiz. Her şeyden önce böyle bir takımımı, kendi takımımı beklemiyordum. Benim takımım iyi olmayınca ister istemez Elazığspor daha iyi oldu. Elazığspor'un e, galibiyetini e, gölge düşürmek istemiyorum. Çok iyi oynadı dolayısıyla. Biz iyi bir şey yapamadığımız için geçen hafta mesela Antalya maçı oynadık. E, mükemmel e, oynadık. Yani cumartesi günü. Aynı performansı burada göstermiş olsak zaten bir sıkıntımız yok. Yine söylüyorum, Kendi takımımdan dolayı söylüyorum. Ofansif yönde etkisiz olduğumuz zaman ister istemez hep atak ve hep savunma anlayışı içerisinde olduk. Hep savunma anlayışı içerisinde olan bir takımın hata yapmaması mümkün değil. Bir de duran toptan basit gol yiyince bir sıfır galip takımın e, avantajı oluyor. Bizim de dezavantajım, dezavantajımız oluyor. Daha fazla hata yapıyoruz. Çünkü e, bir sıfır mağlubiyetten kurtulmanın e, özelliklerini nasıl yansıtabiliriz dedikçe hata yaptık. Dolayısıyla iki sıfır mağlup olduk. Daha farklı da mağlup olabilirdik. Elazığspor'u gerçekten e, iyi oyundan dolayı, galip geldiğinden dolayı da tebrik etmek istiyorum.